Herkese merhaba, ben Sıla ve bugün sizlerle Mart ayında okuduklarım videosunu paylaşacağım. Mart ayı dünyanın en garip aylarından birisiydi. Tüm dünya ve bizim için muhtemelen bu böyle oldu. Çünkü daha önce hiçbir şekilde tecrübe etmediğimiz bir şeyi yaşadık ve karantina altına alındık gibi bir şey. Herkes kendi karantinasını uygulasın dendi. Şu an böyle evlerdeyiz. Biraz daha insanlar az dışarı çıkıyor. Çıktıklarında da işte market alışverişi için, işe gitmek için falan çıkıyorlar. Hani keyfi dışarı çıkan insanların sayısı gerçekten çok azaldı. Ve bu aslında hastalık açısından, virüs açısından çok iyi bir şey. Yani hani bitmesi gerekiyor. Bitmeli artık ama bitmiyor. Çünkü hani biraz daha uğraşmamız, biraz daha çaba göstermemiz gerekiyor. Ben Mart ayında gerçekten kafayı yedim yedim geri geldim. Yedim yedim geri geldim. Bunların hepsinden bahsedeceğim ama onun için ayrı bir belirleştirelim videosu çekmek istiyorum. Çok tuhaf bir durumda ve bir daha hayatım boyunca böyle bir şey yaşayabilir miyim bilmiyorum. Umarım da yaşamam. Çok fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Daha çok kitaplar hakkında konuşmak istiyorum ve bu ay normalde benim daha fazla kitap okumamı beklerdiniz biliyorum ama dört tane kitap okudum. Bunun da kendimce sebepleri var tabii ki. Başlangıç sebebim kesinlikle ve kesinlikle şey, hani hiç beklemediğim bir durumdu ve fazla kitap okuyabileceğimi de düşünmüyordum. Çünkü bu ay normalde bizim çekim ayımızdı. O mevzulardan hepsinden belirleştirelim de bahsedeceğim dediğim gibi ama biraz da hani kafanızı toparlamanız gerekiyor ya kitap okumak için. Ben kafamı katiyen toparlayamadım çünkü endişeleneceğim, düşüneceğim, hani hakkında bir fikir sahibi olmam gereken çok fazla şey vardı. Hani bu şey demek değil, sizin olduğunu veya olmadığınızı düşünmüyorum. Kesinlikle bunu yanlış anlamayın çünkü bazen yanlış anlayanlar çıkabiliyor. Ama hani bıraktığım bir ev var geride ve onunla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Onu bir dert ediyorum. Hani iş, babamın işi birazcık beni geren bir durum şu durumda. Çünkü havaalanında çalışıyor. Hani yani bilmiyorum ve bir anda böyle İstanbul'a geldim ve İstanbul'da normalde çok fazla arkadaşım var. İzmir'dekilere kıyasla sanırsam gerçi aynıdır artık. Geçen yıl İzmir'dekilere kıyasla çok daha fazla insanla tanışıyordum İstanbul'da. Ama hani şu an İstanbul'dayım ve hiçbiriyle görüşemiyorum. Ama bunların hepsini stres etmeyi birazcık aslında bırakmam gerekiyor. Çünkü kafayı yiyeceğim. Ee, en son ne yaptım? Onlardan falan hepsinden belirleştirelim de bahsedeceğim. Onu izleyin. Bu videonun şeyi, bu açılış sahnesi şey oldu biraz. Belirleştirelim reklamı gibi oldu ama izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi okuduğum kitaplara geçeceğim. İlk olarak İzmir'de bıraktığım Hayat Denen Oyunbaz'ı okudum. Hayat Denen Oyunbaz, hayatın bazı darbelerini yemiş insanlardan bahsediyor ve bu insanları gerçekten çok güzel bir şekilde analiz ediyor. Bir videom var. Bu sefer şuraya veya şuraya bırakıyor olacağım o videoyu. Gidin izleyin direkt hatta yorumunu, çünkü çok güzel bir kitap ve yine böyle Ona yaraşabilecek bir yorum yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz o yorumu da ve kitabı da beğenirsiniz. Çünkü kitap gerçekten çok kaliteliydi. Kısa kısa öykülerden oluşması benim aşırı hoşuma gitmişti. Çünkü kısa öykü kitaplarını şu sıralar daha kolay okuyabildiğimi fark ettim. Çünkü kafanızı aşırı toplamanıza gerek kalmıyor. Hikayeyi çok takip etmenize de gerek kalmıyor. Eğer böyle biraz daha gergin bir durumdaysanız ve kafamı toplayamıyorum, kitap okuyamıyorum diyorsanız Hayat Denen Oyunbaz'ı bir şekilde alın. Şu an kitap sitelerinde dediğim gibi indirimler var. Çok fazla var. Onlardan yararlanmanızı tavsiye ederim. Ardından Biri Sizi Düşünüyor'u aldım ve Biri Sizi Düşünüyor'u okumaya başladım. Okumaya başladığımda gerçekten bu kitabı çok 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 beğendim. Çünkü yazım stili çok güzeldi. Klişe bir hikayeyi farklı bir dille, farklı bir yazım stiliyle ve farklı bir kurguyla yazar önümüze sunmuştu. O çok hoşuma gitmişti. Ve buna da bir kitap yorumu videosu çektim ve sonrasında da tabii ki de serinin baktım ikinci kitabı da çıkmış. Hemen onu da aldım, okudum. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Onu da okudum. Birinci kitap hakkında hala ve hala çok güzel düşüncelerim var. Çünkü karakterler çok iyi kurgulanmıştı. Kitap bir illüzyondan ibaret demiştim. Hala öyle düşünüyorum. Bir illüzyondan ibaret bu kitap ve hani büyüleyecek sizi. O kadar güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ediyorum ama, ama şu an birazcık böyle seriye karşı ne düşüneceğimi bilmiyorum. Çünkü on üç kitaptan oluşuyor ve beni bilenler bilir. Benim okumaya çalıştığım ve hani devam ettirebildiğim tek uzun kitaplı seri şu şey, Lydia falan var ya, Sarai serisi, serinin adını unuttum şu an. Onlara devam ediyor biliyorum ve on üç kitaplık bir seriye başlamış olmak beni biraz strese soktu. Çünkü başladığım şeyi bitiririm ve hani bunun devam kitapları ne zaman gelecek belli değil koronavirüs sebebiyle ve şu an gergin durumdayım. Ama serinin ilk kitabı o kadar güzeldi ki hani hepsine değerdi. Bu arada seriyi takip etmekten pek hoşlanmıyorsanız eğer bu kitaplar yine de size göre. Çünkü serinin her kitabı farklı bir olayı anlatıyor. Tek ortak noktaları var, o da on üç kitabın aslında hepsinin ortak yanı gençlik hikayeleri olması. Onun dışında hani böyle tam olarak böyle çerezlik okuyabileceğiniz ve eğlenebileceğiniz bir kitap. Umarım beğenirsiniz. Ben beğenmiştim okuduğumda. Hatta çok çok güzel bulmuştum. Ve sonrasında da ikinci kitabı olan Bugün Adımı Sen Koy'u okudum. Bugün Adımı Sen Koy hikayesinde ise birazcık böyle kopukluklar olduğunu düşünmeye başladım. Serinin ikinci kitabının videosunu da muhtemelen bu sıralarda yüklemiş olurum. Yani eğer şu an yüklemediysem yakın bir zamanda gelir. Bu kitabı beğendim. Beğenmedim değil. Ama birinci kitabın çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci kitabın bende kopartan şeyi, benden kopartılan, hayır, beni ondan kopartan şey kesinlikle ve kesinlikle şeydi. Çok fazla betimleme var. Hani herhangi bir sayfasını açayım mesela. Olmadı. Başka bir sayfası. Heh tamam olmuş, evet. Kaçıyorsunuz bayım. Sırf demir atmamak için o ipi kesip atıyorsunuz. Oysa bayım siz en çok orada yanılıyorsunuz. Hani ben, beni bilenler bilir, Ölüme Fısıldayan Adam serisini de bilenler bilir muhtemelen. Ölüme Fısıldayan Adam'da tek sevmediğim şey karakterin sürekli ve sürekli bayım demesi diye. Gerçekten bayım kelimesini kullanıyor muyuz? Hani Ben çünkü hayatım boyunca kimseye bayım, bayım, bayım demedim. Çok aptalca bir kelimeymiş gibi geliyor ve kullanıldığında da karakterden soğumaya başlıyorum. Yani hoşuma gitmiyor. Buradaki karakterin düşünce stilini anlayabiliyorum. Hani biraz şey kafasında. İşte nasıl olsa öleceğim. Bu arada ölmekte olan bir karakterin hikayesini anlatıyor. Bir başkanın kızı var ve çok büyük bir disiplinle yetiştirilmiş bir kız. Bunun da yorumunda ondan bahsedeceğim. Çok fazla değinmek istemiyorum o yüzden. Ve daha sonrasında bir adamla tanışıyor ve bu adama aşık oluyor. Ve aslında birlikte kaçıyorlar disiplinden falan falan. Ve güzel bir hikaye aslında ama kitaba dair iki sevmediğim şey vardı. Birisi karakterin sürekli bayım demesi. Şu hani abi özgürüm, abi hippies ya falan kafasında olmasıydı karakterin. Hani gerçekten okurken kafayı yedim ya, kafayı yedim. Hani bir insan bu kadar mı gerçekçi olmaz diye düşündüm sürekli. Ama ikinci sevmediğim şey de çok fazla betimleme olmasıydı kitapta. Bir tane replik var kitabın içinde. Replik denmez gerçi, alıntı var. O kadar güzel ki hani tam olarak betimlenmesi gereken ve betimlendiğinde böyle büyülü hülyalı bir şeye sahip olan bir betimleme o. Ama çoğu yerde hani betimlemeler çok garip. Yani mesela şöyle bir söz var. Kitapların yası tutulur mu diye sormayın hiç bayım. Bazen en çok kitapların yası tutulur. Güzel bir cümle. Çok güzel bir betimleme. Ama bayıma gerçekten gerek var mıydı? Karakter her bayım dediğinde bir şat atmış olsaydım şu an alkoliktim ve muhtemelen sekiz çizerek kitabı anlatıyordum. Hiç hani o durum hoşuma gitmedi. Karakter orada başka bir şey kullansaydı, ne bileyim işte tırtılım falan <laughs> deseydi mesela, o zaman kitap bana daha samimi ve gerçekçi gelecekti. Ya şimdi şey de yapmak istemiyorum abi, bayımı niye kullandınız ki, duyarı kasmak da istemiyorum ama beni kitaptan soğuttu bir tık. Ama yine de çok güzel bir kitaptı. O disiplinden kaçışı, o alıntıları, her şey zaten iyi yönleriyle de kötü yönleriyle de bu videoda, bu kitabı anlattığım videoda anlatacağım. Ama burada da küçük bir kin kusmak istedim bu konuya. Çünkü hani sevmiyorum, bilmiyorum, bu benim kendi tercihim. Belki bazı insanlar karakterlerin bayım bilmem ne diye konuşmalarını seviyorlardır. Seviyor da olabilirsiniz. Çok da hani irdelenecek bir şey de değil ama ben sevmiyorum. O yüzden kişisel olarak o şeyi sevmedim ama kitabı önerecek olsam, hani kitap önerme puanlaması olsa bu kitap dokuzda yer alırdı. Hani çok güzel bir hikaye, çok güzel kurgulanmış karakterlerle ve çok güzel diyaloglarla anlatmış. Betimlemeler olmasaydı tabii ki daha iyiydi. O kadar çok betimleme olmasaydı daha iyiydi ama beğendim. Yine de çok çok güzeldi diyebilirim bunun için. Ardından baktım böyle hep böyle çerezlik, gençlik kitapları falan okuyorum. Gerçi Hayat Denen Oyunbaz pek fazla öyle değildi ama hani bu iki okuduğum kitap gençlik çerezlik kitabıydı. Hazır İstanbul'a da gelmişken bir tane de böyle klasiğimsi bir şey okuyayım dedim ve Fahrenheit dört yüz elli biri okudum. Ben bu kitabı almıştım ve kütüphanemde duruyordu. Belki gerçi ben almamışımdır. Belki yayın evi gönderisidir, bilmiyorum. Kütüphanemde duruyordu. Hani hiçbir şekilde okumamıştım ve o kadar güzel bir kitap ki şu an çıldırıyorum kendime. Çünkü hani orada durmuş ya, orada durmuş, kim bilir kaç aydır oradaydı ve bu potansiyeli ben kaçırmışım.
İçinden daire çıkıyor. Ayrıca şöyle bırakıyorum. Burada itfaiyecilerin artık sadece evlerdeki kitapları yakmakla görevli oldukları bir şey var. Dünya düzeni var. İtfaiyeciler artık evleri söndürmüyorlar veya ne bileyim işte ağaca çıkan kedileri falan kurtarmıyorlar veya yüksekte kalan insanları kurtarmak için gitmiyorlar. İtfaiyecilerin buradaki tek görevi evindeki kitap olan insanları tespit edip onların evindeki kitapları gerekirse insanlarla birlikte yakmak. Ama kitabı ilk aldığımda çok değişik bir konu olarak gelmişti. İlk hani böyle elime alıp incelemeye başladığımda zaten bu kitabı okumaya başlamamın sebebi de budur bu arada. Ve sonra okumaya devam ettikçe dedim ki hani kim bunu nasıl düşünmüş olabilir ki? Hani çok garip bir şey değil mi? Kitaplardan ve düşüncelerden korkulduğu bilinen bir gerçek zaten. Hani insanlar kitapları biraz daha böyle, kitap okuyan insanları bile birazcık hani böyle ne bileyim garip bir şey yapıyorlarmış gibi görürler. Hani normal hayatın bir parçasıymış gibi görmezler ya kitap okumayı. Ben bunu çok fazla yaşıyorum. Çok fazla insan hani zeki olduğunu mu düşünüyorsun abi falan diyor. Halbuki hani hiçbir şekilde öyle bir şey dememişim. Bunu demelerinin tek dayanağı da kitap okuyor olmam mesela. Hani öyle bir ayrı bir köşeye koyarlar ya insanları. Hani bunu nasıl ters yüz edip bu kadar farklı bir gerçeklik sundunuz? Çok güzel bir kitap ve hani okurken o kadar hızlı akıyor ki kitabı kaç günde bitirdiğimi gerçekten bilmiyorum ama maksimum iki üç gündür ve o da hani böyle kafamı toparlayamadığım içindir. Kitap sürekli böyle yanda durdukça diyordum ki hani okumam lazım, okumam lazım. Çok güzel bir kitap ve okudukça da mutlu olduğum bir kitaptı. Bu kitaplarda kesinlikle ve kesinlikle her birini tek tek öneririm bu arada. Çok kaliteli kitaplar okudum. O yüzden dört tane kitap okumuş olmam gerçeği bana çok koymadı. Çünkü her biri çok güzeldi. Her biri çok kaliteliydi ve verimli vakit geçirdiğimi düşünüyorum. Az kitap okuyup öz kitap okumak da güzel bir şey. Ama yakın zamanda daha çok kitap okuyacağımı düşünüyorum. Bunun da sebepleri var. Onlardan da bahsedeceğim başka videolarda, başka fikirlerde. Ama bu kitabı çok sevdiğimi söylemek zorundayım. Bu kitap muhtemelen hani bu baskısıyla olmasa bile herhangi bir yayın evinden herhangi bir şekilde çıktıysa ve böyle ne bileyim bunun fiyatı yirmi liraymış mesela. yirmi liraya bile kesinlikle değecek bir fiyat. Kesinlikle çok çok güzel bir kitap olduğu için ben bu kitaba hani bir otuz lira falan verirdim şahsen. Okuyun, alın, hani daha indirimli bir fiyata bulduysanız zaten kaçırmayın. Hani yangından mal koparıyormuşçasına alın. Çünkü çok güzel bir kitap ve okuduğunuzda size çok güzel şeyler katacak. Bilim kurgu klasikleri adıyla çıkmış İthaki'den. Ben de bu baskısı var. İyi ki de bu baskısını aldım diyorum. Çünkü güzel. <laughs> Hani dışı falan güzel. İçi zaten muhtemelen hepsinin aynıdır. Dışı çok güzel ve bende birkaç tane daha bilim kurgu klasiği kitabı olduğu için kitaplığımda güzel duruyor. Ben o yüzden bu baskıyı tercih ettim ama hani herhangi bir şeyi yoktu. Farklı bir baskı olsaydı hayır bunu değil ben illa bunu okuyacağım demezdim. Ama gerçekten bunu aldığım için veya <laughs> yayın evi gönderdiği için veya bir şekilde bana gökten zembille indiği için mutluyum. Nasıl aldığımı da bilmiyorum. Bu kitap nasıl elime geçti bilmiyorum. Mutluyum ve size de okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Lütfen okuyun. Çok güzel bir kitap.
Evet, bu video bu kadardı. Bu aralar hangi kitapları okuyorsunuz, hangi dizileri ve filmleri izliyorsunuz ve karantina döneminiz nasıl geçiyor? Lütfen aşağıya yorum bırakın. Belirleştirelim videosu yakın bir zamanda gelecek. Muhtemelen bu videoyu şimdi kapattıktan sonra şu kitabın yorumunu çekmeye başlayacağım. Ondan sonra da muhtemelen yine aynı gün içinde belirleştirelim çekeceğim. Çünkü sizinle böyle uzun uzadıya oturup konuşmayı çok özledim. O videoları da bekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yakın zamanda gelecekler. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. YouTuber hatırlatmaları güncellemesi geldi tam şu anda bana. Neyse, sizi gördüğüme sevindim. Umarım bir sonraki videoda da yine karşılaşabiliriz. O zaman hoşça kalın.